Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz ama Survivor oynuyoruz. Yani 13 bölüm falan çekeceğiz arkadaşlar. İzlenip izlenmediğine göre arkadaşlar. Şimdi kanalıma like atın ve abone olun arkadaşlar. Bize destek çıkan, eğer bu video daha güzel olursa izlenmesi de güzel olur arkadaşlar. Güzel olması için sizin like atmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi başlayalım arkadaşlar yavaş yavaş. Bonus sandığımızı aldık arkadaşlar. Bonus sandığından çok güzel şeyler çıktı. Arkadaşlar videolarımın keşfeti çok fazla düştü arkadaşlar. O yüzden uzun video çekmeye başladım. Biraz odun kasılıp gelmiyoruz arkadaşlar. Buradayız. Yani biraz heyecanlandım arkadaşlar. O yüzden yanlış konuşabilirim. Kusura bakmayın. Biz bir adadayız arkadaşlar. Orada yaşıyoruz. Bu arada benim adım Dayak arkadaşlar. Değiştirdim. Ama arkadaşlar çünkü varmış. Dayak büyük harflerle Dayak nokta kanalına da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü o benim kardeşimin kanalı. Onun da keşfeti bayağı fazla düştü arkadaşlar. Neden olduğunu bilmiyoruz ama. O da düştüğü için video çekmiyor şu anlık. Kanalına abone olun arkadaşlar. Benim de kanalıma abone olun. Bakalım ne kadar odunumuz oldu. 18 tane odunumuz oldu arkadaşlar. Karakterimi de yeni yaptım arkadaşlar. Karakterim güzel olmuş ya. Güzel olmuş mu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Güzel bir ev yapacağız arkadaşlar. Güzel bir yer bulacağım. Arkadaşlar evimi yapacak yeri buldum arkadaşlar. Şu anda adanın en güzel yeri arkadaşlar. Bura bizim ağaç kestiğimiz yer daha yeni arkadaşlar.